Kaanlar Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iftardan kalan hafif bayatlamış ekmeklerimizi değerlendirebileceğimiz harika bir değerlendirme yemeği yapacağım. Peynirli ekmek dilimleri. Hemen malzeme listemizi ekrana yansıtıyoruz. Bu tarifimde rende mozzarella peyniri kullanacağım ve klasik beyaz peynir. Bugün sizlere Kaanlar peynirlerini kullanarak bayat ekmeklerinizde değerlendirebileceğiniz harika ekmek dilimleri hazırladım. Kaanlar ürünlerine ulaşmak için de profildeki linke tıklayarak online mağazalardan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Herkese bereketli sofralar.